Alkışlar arkadaşlar, alkış yapın. Alo. Hani alkışlar beyler, bayanlar. Teyze. Hadi kız. Heh. Alkışlar arkadaşlar. Göksel iyisin değil mi? Evet.
Çok kısa kesiyorum be abi.
Ama en çok alkışı bunlar aldı ablacığım. Ben hak yemem. Ben hak yiyecek bir şeyim yok yani. Kim alkış yapıyorsa onu alıyorum ya. İktidar kadar muhalefet de lazım. Eyvallah da ya. Yapacak bir şey yok. Alkış kime geldiyse onu alıyoruz. Burada bir yanlış var mı? Özür dilerim. Var mı yanlış arkadaşlar? Eyvallah. Ver abi müziği.
Alıyorum, alıyorum.
Final oyna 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 oyna. Alkış alkış tempo. Allah Allah. Allah.
Yok, kaptanın yerine oynuyor.
Bu müzik bitmesin diye dua eden çok kişi var ha. Evet, görüyorum abi. Evet. Alkış yapın, alkış yapın, alkış yapın. Alkışlar. Kocaman alkış hepsine. Alkış yap. Alkış yap, alkış yap, alkış yap. Böyle olmaz. Gelin bakayım yancağızıma gelin. Şöyle yancağızıma doğru. Gel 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 gel. Hepiniz şöyle bir sırayı alayım sizleri. Nasıl? Aa, böyle oynamışsın, ha, tek başına oynamışsın. Ne farkı var ki? Gözünü seveyim. Mızıkçılık yapma ya. Allah Allah. Bir numara kim gelir? Bir numara gönüllü var mı? Seçeyim mi? Hadi ya. Kimse yüzüme bakmıyor. <laughs> Gel, hadi gel. Bir numara sen ol. Gözde Hanım gel. Gel gel, problem yok ya. Alkış yapın arkadaşlar, ne olur ya. Tempo, tempo lütfen, lütfen, lütfen. Bravo. Kaldır elleri. Ver müziği. Lokman ver oğlum müziği.
Artık yapıyor.
Alkış yapın arkadaşlar, alkış. Yukarıdakiler. Alkış. Kızlar alkış yapsanız da kıskanmayın ya. Bir güçlü oynarsınız ya. Allah Allah. Alkış yapın ya. Sağ taraf, sol taraf.
Alkışlar. Bunlar hiç ayrılmıyorlar böyle. Tempo lütfen, tempo arkadaşlar lütfen. İneyim mi hadi? İnene kadar. Babacığım hoş geldin. Eyvallah. Alkışlar. Teşekkür ederiz. Özlem böyle geliyoruz. 2 numara. 2 numara. Hadi bir de oradan alalım 2 numarayı. İlle kaçacak gel. Gel sen. 2 numara. Kısa uzun uzun tut abi. İnene kadar oynasın abi.
Pazarlık da var bak.
Ver abi. Tempo arkadaşlar. Tempo. Kaldır elleri. Kaldır elleri. Kaldır elleri. Kızlar dedikodu yapmayın ya. Alkış yapın gözünü seveyim ya. Dedikodu yapıyorlar ya. Alkış yapın hadi. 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 Tempo. Alacağım alacağım. Canlı. Ama orada oynuyorsun, gözleri üstüne çekiyorsun. Çakallık yapma. He.
Bıraksın nasıl da oynar sabaha kadar.
Oynar. Arkadaşlar ne olursunuz bakın bayanlar çıktı ya. Nezaketten de olsa alkış yapılır. Tempo tutacaksınız. Bakın bazı gördüğüm şahıslar var. Söyleyeceğim. Adam mesela sigara içiyor, sigara yanmıyor. 10 dakikada çekiyor. Ha, biri ağzını bulmuyor. İçki içerken üstüne döküyor. Teşekkür ederim abi, gözünüzü seveyim. Ver abi mesela kim gelsin? Hadi gel kardeşim. Alkışlar. Alkış yapın arkadaşlar. Alkış. Alkışlar. Uşaklar alkış yapsanıza da. Senin uşaklar hiç alkış yapmıyor abi ya. Alkış yapın hadi. Alkış. Abla kardeş alacağım onları, hiç şansınız yok, ben sana söyleyeyim. Bu kadar olmaz ya. Vallahi geleceğiniz. Zorla. Alkış kocaman. 5 mi oldu be? Nasıl? 5 mi oldu? 4 mü oldu? Kim sayıyor ya? Eyvallah. 4 numara geldi. Alkış, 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 alkış lütfen. Haydi kaldır elleri.
Haydi alkışlar. Bak teyzeme bak nasıl alkış yapıyor, bak bak. İşte bu ya bak. Oh! Eller patlayacak maşallah. Arka, yukarıdakiler alkış ya. Alkış. Hemen 5 numara. Hadi alayım sizi. Alkış yapın gene. Tempo. Tempo. Ha, en rahatı kondunuz Allah burada ne güzel. En rahat. Alkış yap arkadaşlar, alkış. Alkış. Tempo. Hadi Murat alkış yap Murat. Tempo. Kız kopuyor ya. Hadi ya alkış. Bak nasıl izliyorlar. Ya. Teşekkür ederiz. Tamam canım, en son oynatırız, ne fark eder? Tamam ilk seni oynatalım, buyur. Yani az solistim diyorsun, en son sahneye çıkacağım diyorsun, değil mi? O ne lan? Alkışlar gelsin bakayım, alkışlar. Alkışlar. Kitlenmeyin beyler, kitlenmeyin. Alkış yapın. Her an buzdağına çarpabiliriz. Kaptan buraya bakıyor. Hiç önüne bakmıyor da. Evet. Kolumu kapatsın. Vallahi piyanist de kilitlendi. Yapacak bir şey yok. Son. Gel. Çık tabii ya. Ne olacak Allah'ını seversen. Hadi. Hadi. Alkış. Alkış yapın arkadaşlar. Alkış, alkış, tempo, tempo.
Var mı ben daha iyi oynarım diyen? Ya nasıl yetiştiriyorsun sen bu çocuğu gözünü seveyim. <laughs> Var mı? Canlı duymak istiyorum. Alkışları duymak istiyorum. Koy ver sesi Berko. Bütün eller. Aşağıdakiler alkışları duyayım lütfen. Bütün eller. Başla bütün dünyanın saygı başlumandan emir ağlarla ödüp ana yurdunu baştan. Tek yürek tek ses. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk'üm de Türk inan. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk'üm de Türk ileri. Ne mutlu. Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türkiye'ye. Gel abi ver oradan bir güzel bir parça da şöyle oynaya oynaya gidelim. Elini